Benim bir hastalığım var. Ve iyileşmek istemiyorum. Foşur foşur ya, beni de yıkasın falan istiyorum. Çamaşır makinesine gireyim, beni de yıkasın istiyorum. Cem.
Aşkım seninkisini izledim. Gecenin bir vakti.
İzledin mi?
Yemin ederim izledim.
Gel ne, ne nasıl buldun?
Çok beğendim. Hatta e, o tavsiye ettiğim kitap, yani senin okuduğun her şeyi yaptım. Gittim baktım dosta. Hatta o benim TikTok'taki şeyi o kişi çekmiş. Sonra insan olmak kitabını aldım.
Bir ara yeşil oluyor, bir ara.
Ya.
Arkadaşım kanalına abone olur.
Ya. Influence ettim arkadaşımı. Ee, YouTube'a vlog çekiyorum.
Merhabalar. Ee, abone olun. <laughs> Ne demem gerekiyor?
Ta- kendini tanıt.
Ee, Ben Buse. Bugün okulumun ilk günü. <laughs> Herkes gibi. Ay yüz kamera ama. İşte bu kadar, utandım. Bay bay.
Bence
Çok memnun olduk Buse.
Memnun oldum.
devamı olacak benimkisinde. Ha.
Okula geldik. Tam sen çıkma o zaman. Okuldayız. Evet, evet okuldayız.
Okuldan ya.
<laughs>
Spam geldi.
Sorun ben, sorun ben, sorun benim. Arkadaşımı influence etmişim ya. Çok keyiflendim, hoşuma gitti.
Ya öyle değil, öyle. Yani kitap önerisi aldım ben sadece Elif'ten.
Influence ettim yani. Influencer mıyım artık?
Öyle. Zorla söylettirdin gibi oldu ama.
<laughs>
<laughs> Öyle, öyle, evet, öyle. Öyle.
Markalar işbirliği yollayın, teşekkürler. Birilerimizle tanıştık.
Evet, ben her tarafında bu, bu şekilde yakalanıyorum ya.
<laughs>
Bir haber ver öncesinde.
Ya bu ne, bu ne? Bu kimsin sen? Kendini kim zannediyorsun?
Elif'in eski saçı bence daha güzeldi. Kamera böyle mi bakıyor? Şu anki saçı arkadaşım kendine yazık etmiş.
Ben Britney Spears'ım. Ta kendisi Britney Spears. Of ya, beni kapatacaklar ya. Yemin ederim ev hapsi falan alacağım ben artık ya. Ne yapacağım? Tesla ya.
Ya yapma ne olur.
Ben gidiyorum. Bir anda çıkıp gitsem ya böyle.
Bay bay.
<laughs> Eşyalarım da içeride. Bugün neredeyiz?
Fala inanma, falsızla kalma.
Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlla da Karademlik çayı içeceğiz.
Biz buraya muhabbete mi geldik bu arada, baktırmayacak mıyız?
Kanka söylememiz mi gerek? Kime baktıracağız ki? Kısa mı baktıracağız?
Ben hep kısa diye giriyorum. Sonra kafama giriyorlar, uzun baktırıyorum. Sen?
Kanka herhangi birine uzun baktırma. Uzun baktıracaksan.
Kısa çok kısa bakıyor ama. Yol çıkarsan hiç. Hala çekiyor musun kanka gerçekten? Bir kere sizin evde beş dakika video çekmiştin ya.
<laughs> Neydi o?
Hanlarla otururken. Ben yine böyle bir gözlük takmıştım. Saçım siyah.
Aa, mutfakta.
Mutfakta.
Kanka çok özel bir gündü. Çok özel, birbirimizi çok zorbalamıştık. İşte bana kötü davrandığın o zamanlardan biri.
Günlerden herhangi bir tanesi.
Herhangi bir tanesi. Bunu vloguma koyamam ama. Sen vloglarımı izliyor musun kanka?
İzliyorum.
Çok yoğun.
Ya bir de ters.
Okuldayız. Uçuğum var ve de.
Bakayım.
Ve de Buket. Tanıt kendini. Sen ilk defa var oluyorsun burada.
Ben Buket nöroçeşitli oldum.
Teşekkürler. Melike.
Ben vlogumda daha önce yer almıştım.
<laughs> Tamam.
O yüzden kendimi tanıtmak
Götümüzün götümüz.
Emine'yi tanıyorsunuz zaten. Emine'yi yakından tanıyoruz. Mandalina soyuyor burada.
Ya senenin ilk nasıl konuşamadım.
Al canım.
Teşekkür ederim.
Mandalina tadımı yapılıyor.
Çok güzel ha?
<laughs> Hmm, ufak atıştırmalıkların ağzımızı tatlandırıyoruz. <laughs> Tatlandır sen de ağzını. Sen yemiyor musun? Hepsini ona mı verdin?
Ben kabuğunu seviyorum.
Aa, kanka hepsini ben almışım.
Belki ben yemeyeceğim.
Niye?
Bak sen ye.
<laughs>
Yiyecek mi? Ya çekme yeter ya.
Of ya.
Bütün vlogda sen varsın gibi oldum biliyorsun değil mi?
Evet. Sen anlat o zaman bize biraz.
Kanka çok yakın çekiyorsun ya.
Yılın ilk mandalinası. Çok yakın çekiyor bu kız.
Afiyet olsun.
O çok yapma böyle, yapma insanlara.
Ama
Şöyle çekeceksin. Bak ne kadar güzel oldu.
Aynen. Bakayım. Şöyle çekmeyeceğim.
<laughs> kanka benim e, sinematografim öyle.
Kes sesini.
Orada bir Elif Gezen şeyi alıyorsun yani.
Aa, bakayım.
Aa, senin de tırnağını sabahtan beri oturuyoruz şu an.
Güzel kanki, sonbahar.
Ellerim o kadar kuru ki. İğrenç.
Orta parmak zerrin.
Bu arada e, o şey var ya, ojeleri kurutan o cihaza elini sokunca anonslarım hep mahvoluyormuş.
Evet. Evet öyle.
U V ışını olduğu için güneş kremi sürmek gerekiyor.
Mahvediyor. Ana! Güneş kremi koruyacak mı?
Hı.
E o zaman her seferinde güneş kremi süreriz abi.
Hayır ya, bir şey olmaz.
Ömrümün sonuna kadar tırnak yaptıracağım. Emineciğimle yeni açılan Migros'a geldik.
Şu an aşağı iniyoruz.
<laughs> Aa! <laughs>
Dur.
Kanka çok iyiymiş ya.
Çevir bize, ikimizi göreyim.
Çeviremiyorum. Benimki durmuyor ki. Dur.
Benimki de durmuyor mal.
Hmm. İnsan sevmez. Duyunca demek çıkaramadım.
I will survive. Yaşama hakları, insan hakları.
Nasıl yaptın ya?
Bak.
Aa, kanka onu kafana koyunca evet duruyor bu arada.
Siz öğrenci misiniz?
Ya ne kadar iğrenç ya.
Ne kanka, bunu da satıyorlar mı?
<laughs> Ay. Suratıma vurdum.
Çalışma hakları. İnsan. Bu ne?
Ya inanamıyorum sana ya. Yani her vlogumda bundan olmamalı yani hani. <laughs>
Ay bir elimi çektim. Kanka ben düşürmedim, kendi düştü. Allah belamı versin. Çok özür dilerim.
Ya kayıtta var, kayıtta var ne yaptın ya, yalan söyleme ya. Gözlüğü niye bırakıyorsun?
Şimdi arabam. <laughs>
Bir de atıyor oraya şey gibi. Allah'ım beni çok yoruyorsun ya. Bu sana mı ait?
Ne?
Ya Batmobile istiyorum.
Elif Gezen'in arabası ehliyet.
<laughs> Arabası ehliyet.
Reklam. Vlog.
Ya ne yapacağımı bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın e, şu patosların içinde şey var. Y- yapmayın. Göbeğim acıdı kanka.
Ne oluyor?
Çok acıdı, tut.
Bir şey olmuştur. Çek elini.
Dur bakacağım, tut tut.
Çek elini. Bak buradan da düşersen artık seni öldüreceğim. Hı.
Bu ne? Ha, kalem. Bir şey diyebilir miyim?
Kanka renkli olan her şey çok ilginç. Of. Yiyelim mi kanka? Yer misin? Ağzım bir şey.
Güzel.
Turşu challenge.
Kahvaltı bir tadı var. Denemek ister misin?
iki bin on beş turşu challenge yani.
Kanka canım bir çekti benim de.
Alsana. Alsana yiyek. Açım da.
Sonra bunun bir çıkışı olur.
Ee, ne?
Yiyem. Biz büyük turşu.
Kanka o kadar G D O'lu ve o kadar sağlıksız ki onu tüketmemeli kimse.
Canım ondan çekiyor benim.
Ki, yani bunlar sağlıklı mı sanmıyorum.
Canım işte.
Ama aralarında en sağlıklısı budur kanka.
Onun tadını bilemiyorsun.
Bu ne kanka? Bu mesela hiç çıkışta zorlatmıyor. <laughs>
Tamam.
Bu zorlatıyor da bu zorlatmıyor hiç. Jalapeno ya.
Bunların tadını bile biliyorsun.
<laughs> Leziz.
Bu ses nereden geliyor?
Allah belamı versin diye. <laughs> Kanka deli dolu bir yer. O kadar çok deli var ki. Biz değiliz sadece. Buradaki tek deli biz değiliz. Tamam.
Gözlerimi çekme.
Tamam kırır. Unke. Unkırır.
Rating görür görmez.
Unke. Unke. <laughs> Ne?
Mandalina. Şunun tadını bilenler biraz. <laughs>
Unkır.
Ne orkide alayım diyorum. Nasıl, mantıklı mı? Ev hediyesi.
<coughs> Çok iyi kanka. <laughs> Çok iyi kanka.
Alayım mı? Ne alınır bilemedim. Evde her şey var.
Ya
Sevgi, huzur hariç. Ne?
kitap al onlara kanka. <laughs> Onlara
Ha. Olmaz kanka.
<laughs>
Senin evine de alacağım çiçek.
Olur.
Sende de çiçek yok.
Olur. Çok iyi bir açı bu.
Sen hariç.
Harika gözüküyorsun. Arkadaşım harika gözüküyorsun.
Kanka. Sıkıldım. Bu vlog mesela, vlog arkadaşları nasıl?
Ne? He benle konuş. Bana konuşma.
Tamam kanka, anlaşılır.
<laughs>
Bana konuş. <laughs>
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı.
Gün doğdu. <laughs>
Hep uyandım sefer.
Çocuk el salladı, sana aşık oldu herhalde.
<laughs> Çok utandım.
Gün doğdu, dayandık siperlere dayandık. Gün doğdu.
Hemen gidelim. Hemen gidelim.
Ha dur, böyle yapmama gerek yok ki benim. Gün doğdu, hep dayandık siperlere dayandık.
Zaten kısayım, evet doğru.
Alkanların üstüneydi. Ay. <laughs>
Düveroğlu baklava kebap. Kanka baklava ve kebabın aynı yerde olduğu bir yerde ikisi de iyi olamaz, tamam mı? Bir şeyde uzman olmak gerekiyor. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? <laughs>
Çiçek. Manzaramız.
Onun manzarası ve benim manzaram.
Para çek, nakit yok, İBAN yolla. Para çek, nakit yok, İBAN yolla. Ne kadar bilgece sözler.
Mumble işte.
Mumble.
Çok iyi yapıyor bu herif bu işi ya.
Çirkin ya.
Sen benim parçalarımı okudun mu kanks?
Bunlar ne demek?
<laughs> Sana kelimeler verdim, anla.
Senin parçalarını okudun mu?
Bayağı cümle verdim kanka sana.
Yani ne yazdıysan okuyorum.
Kanka rapçi olacağım ya, rapçi.
Ne parçası ya?
Çok acayip parçalar yazdım.
Yazdığında okumadın mı?
Bilmiyorum.
Nereye yazdın?
Te- telefonda var.
Ha, okutmadın.
Ha, okutayım o zaman. Hamasi, hamasi, hamakosa.
Bugün sürekli bir şeyler tükettik.
Evet ya, çok fazla şey tükettik.
O yüzden dedik ya tüketmeye zor.
Kanka ama aslında çok fazla şey tüketmedik işte.
Ne?
Aslında bunlar
Sürekli bir yerden kalkıp bir yere gidip bir şey içtik kanka.
çok normal bir şey. Bir şey içmek çok normal bir şey. Çok gündelik bir şey yani bu. <laughs> Ama işte yani anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Kanka yani aslında lüks olmamalı bu ya.
Ay. Hayır, lüks olduğu için değil, tüketmekten sıkıldım diyorum.
Lüks kanka bu arada. Lüks olduğu için değil diyorsun da lüks yani.
Ha tabii lüks de bir yandan.
Evet kanka bir günde en az bin T L'ye ihtiyacı var bir insanın normal bir gün geçirebilmek için. Standart böyle ne bileyim hani gerçekten insanca yaşamak için bin T L en az.
Evet bence de.
En az bin T L. Ama bizim öyle bir paramız yok.
Gerçi bu kişisel bir şey değil değil mi?
Kamerayı elinde kapat da.
Bu kişisel bir düşünce değil değil mi?
Kanka bu kişisel bir düşünce değil. Bu bilimsel bir düşünce. Sosyolojik açıdan baktığım zaman değerlendirmelerim sonucunda epistemolojik ve kronolojik olarak <laughs> baktığımda aslında bir insanın gerçekten en az bin T L'ye ihtiyacı var bir günde.
Epistemolojik. Evet. Normale göre hayat biraz.
Bunu o kadar koymayacağım ki vloğa.
Burada küçük tatlı atıştırmalıklarla
Ay.
dünyanın en ciyak sesi.
Kanka çok, sanki burası bir şey gibi. Bir performans sergilemem gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Atla bir.
Nereden?
Oha. Atla bir. Oha.
Kala kaldı ya. Şampiyona geldi. Yazık ya. Görüşürüz canım. Kendine iyi bak. Hoşça kal. <laughs>
Kanka o kadar karıncalanmış ki.
Abarma.
Yemin ediyorum abartmıyorum.
Yıl ettim.
İlk kameralar açılmadan önce çok daha kötü bir durumdaydı.
Çok daha kötüydü evet ya.
Kameralar ayıp olmasın diye hareket ettim.
Evet.
Sıkıntı yok kanka.
<laughs>
Tamam. Hadi. <laughs>
Emine! Atlıyor yola ya.
Tüm ıslak hamburger. Para bendenin bu bölümünde bende on lira var arkadaşlar. Şöyle planım var. Tüm ıslak şey yaparsak, bulaşıkçılık yaparsak bir de yemeğimizi karnımızı doyurabiliriz diye düşünüyorum.
Canım.
O e, iki mekan önce gördüğüm küpeleri alırız. Son dakikada yetişiriz. Sıkıntı olmaz. Ben kaç dakikamız kaldı?
on dakikamız kaldı.
Ay.
<laughs>
Kapat.